Vallahi evleniyor evleniyor dedik ama insan o gün gelip çatmadan anlamıyormuş Saime Hanım.
Zor tabii, kolay değil. Ama uzağa gitmeyecek.
Uzağa gitmeyecek ama yani şuradan seslenince de duymayacak.
Ah Meliha Hanım, beni dinlemedin. Bak yarın bir gün Feride de evlenecek. O zaman ne yapacağım? Şöyle evi barkı olan bir...
İstemem. Aa,
Peki ne yapacağım? Yalnız mı kalacağım?
kısmet Saime Hanım. Kısmet. Bu kına oldu galiba ha.
Oldu oldu.
İyi hadi.
Seyhan. Hadi. Tamam. Seyhan. İyisin değil mi? Sıkılmak, üzülmek yok. Yok ablam. Geçti gitti, iyiyim ben. İyi olacaksın, tamam mı? Her şey çok güzel olacak. Çok mutlu olacaksın. Canım benim. Ablam. Hadi.
Geldi lan geldi. Vallahi geldi ha.
Dur bakayım. Feride de orada mı?
Ya yapmayın, bakmayın, ayıptır ya.
Çattılar çatma taşını, vurdular düğün aşını. Kız anlatma kardeşini, aha koyup gidiyorsun. Kız anam, kız bacım, kınan kutlu olsun. Vardığın yerlerde ağzın tatlı olsun. Kağıdın içinde kınası, sandığın içinde vebası. Hani bunun babası, babasız kız gelin olmaz. Hani bunun anası, anasız kız gelin olmaz. Kız anam, kız bacım, kınan kutlu olsun. Vardığın yerlerde ağzın tatlı olsun.